Dinliyorsanız gece uykunuzu hatırlayın. Derin uykuda varoluşu deneyimliyoruz. Zamanın olmadığı, mekanın olmadığı, deneyimin olmadığı boşluk hali. Orası yokluk değil, zihne göre yokluk. Aslında varoluşun yokluğu değil, orada ben yok oluyorum gibi bir hissiniz var mı? Varoluşun deneyimi. Yani orada hiçliği deneyimliyoruz. Hiçliğin varlığı var. Varlığın hiçliği değil. Biraz aslında e, kelimelerle oynanıyor gibi ama kelimeleri unutun. Orası sadece zihin. Deneyime dönüp bakın. Deneyime biraz dikkatli baktığınızda non-duality'nin her an deneyimlendiğini, her an bir aslında o zihnin boşluk dediği hiçlik, sadece varlık halinin olduğu, deneyimin olmadığı halde.